Boy kıyaslaması yapabilirsin.
Evet, o günün o gün hocayla beraber.
Abi benden büyük adam.
Yani en az iki metre şu.
Kime?
Şey böyle bakınca da hiç iki metre gibi durmuyor da iki metre, evet. Sen kaçsın?
bir yetmiş sekiz diyelim.
Var. iki metre var. Bak şu sol tarafında yine sol elinde yine kılıcı var onun.
Kılıcı var ya da kadehi var şu an tam.
Sağda kadeh oluyor genelde.
Ha, şu an deforme olmuş belli olmuyor mu?
Yani balbalın balbala göre kendisine sağda. Öyle. Şuradaki niye o kadar belirgin ya? Baksana.
Ha, orada yüz hatlar çok iyi.
Gülen hat, gülen adam.
Gülen değil orada.
<laughs>
Arkadaşım bir bıyığı var. Şurada dudakları var.
He. Ama ağzı açık biraz.
Burnu, ağzı açık. Biraz şaşırmış olaylı olanlara.
Evet. Şeyini kafa çizimi çok net yapmış.
Evet.
Ama şey taşı oymaya üşenmiş. Sadece çizmiş kafayı. Mesela bunlar adam taşı oymuş. Anladın mı?
Evet.
Direkt kafa yapmış. Bu sadece çizmiş.
Bunun parası yokmuş.
Bu çizim yapıyor.
Bu dayı.
Bu heykelcilik.
Bu dayının bu aha, heykeli yapalım. Yaptıranın parası yetmemiş. Sadece yüzünü çizdirebilmiş. Bu dayımın ise
Peki yaptırıyorlar mıydı? Yapıyor muydu?
genelde ölen ya şahsiyeti betimlemek için yapılır bu heykeller. Bunlara balbal denmez.
Hmm.
Balballar mezarlarda olan küçük taşlardır. Yani öldürdüğü kişi de temsilen yapılan taşlardır.
Ha. Evet.
Yani hiçbir surat ya da yüz ifadesi yoktur. Yani bir insan formatı yoktur.
Bunlar ne oluyor peki?
Bu heykel ya da beyist. Ya beyist.
Bu da mı öyle? Aynı şey.
Evet, heykel. Balbal deme yani.
Bu mezar taşı değil yani.
Bal değil. Bu önemli bir şahsiyetin yani betimlenmesi diyelim ya.
Hmm. İnternette çünkü iki türlü şey çıkıyor. Hani balbal diyor. Hani ya ölen adamın e, mezarına konuyor ya da ölen adam yaptığı kahramanlık kadar, öldürdüğü adam kadarla
İşte o ikincisi doğru olan da balbal yani artık karışmış durumda.
e, şey koyuyorlar.
Balballa heykelin şeyi.
Hmm, anladım.
Yani, yani şu an herkes balbal deyince direkt aklına bu geliyor ama bunun adı normalde heykel. Bir balbal değil. Yani yanlış biliyorsam beni düzeltin arkadaşlar ama yanlış da bilmiyorum. Yani burada da forma bak.
Burada da bir çizim var.
Dikkat edersen hep bir güzel bıyıkları var. Ne bıyığı diyorlar ya. İttihat Terakki bıyığı. <laughs>
<laughs> İnce bir bıyık var ha.
Evet, şurada bir ince bir bıyık var.
Doğru.
Şu elinde şey var herhalde. Kılıcı mı var?
Evet.